Diyoruz ki borç, faiz, zam ve vergiye dayalı bu ekonomi anlayışının terk edilmesi lazım. Üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomi anlayışına mutlaka geçilmesi lazım. Borçlanma, zam ve vergi artışı yerine milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi lazım. Kamuda israfın önlenmesi lazım. Bu faiz canavarından kurtulmak için mutlaka denk bütçe yapılması, denk bütçenin hem hükümette hem belediyelerde zorunlu hale getirilmesi lazım. Verginin değil, gelirin tabana yayılması lazım. Biz şimdi vergiyi geniş halk kesiminden topluyoruz dolaylı vergilerle. Halbuki refah payını, geliri, zenginliği halka dağıtmıyoruz. Bir avuç zengin almış oluyor. Vergiyi halka yayacağımıza geliri, refahı halka yaymamız gerekiyor. İşçi, memur, emekli, çiftçi, küçük esnafın alım gücünün arttırılması ve desteklerin yapılması, üretimi ve ihracatı mutlaka arttırmak. Üretim olmadan, ihracat olmadan ekonominin düze çıkması mümkün değil. Bunun için tarımsal üretimin maliyetlerinin düşürülmesi, sanayi üretiminin maliyetinin düşürülmesi, özellikle enerji, akaryakıt maliyetlerinin düşürülmesi, sadece yol, köprü, otoyol, havaalanı yatırımı yerine üretim, istihdam ve ihracat sağlayacak yatırımların yapılması hayati öneme sahip. Kaynakların faize gitmesi yerine teknolojiye ve Ar Ge'ye aktarılması hayati öneme sahip. Çünkü bu dış ticaret açığını, bu borcu ortadan kaldırabilmenin yolu katma değerli üretim yapıp bunu ihraç etmek. Bunun için de Ar Ge'nin, teknolojinin, üretimin gelişmesi lazım. Kaynakların buraya aktarılması lazım. Ve bu noktada yine dostane, kardeşane bir çağrı yapıyoruz hükümete. elli dördüncü hükümetin ekonomi uygulamalarını örnek alın. Bunu sadece biz söylemiyoruz. seksen beş milyon vatandaş da söylüyor. Nereye gitsek Türkiye'de işçisi, emeklisi, memuru, çiftçisi, köylüsü, esnafı diyor ki elli dördüncü hükümet döneminde muazzam bir rahatlama yaşadık, bolluk yaşadık, bereket yaşadık. E neden? Denk bütçeyle, israfın önlenmesiyle, o kaynak paketleriyle o otuz beş milyar dolar doğrudan doğruya millete aktarıldı ve millet rahat bir nefes aldı. Bütün bir ekonominin çarkları dönmeye başladı. Şimdi bugün de yine aynı modelin uygulanması gerekmektedir. Bu çağrımızı bir kez daha yineliyoruz. Ve son olarak sizin de bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde İsveç'in NATO'ya girişinin uygun bulunduğuna dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda kabul edildi. İsveç hepinizin bildiği gibi Avrupa Birliği'nin terör örgütleri listesinde yer alan P K K'ya bugüne kadar elinden gelen her türlü desteği vermiştir. P K K'ya adeta kucak açmıştır. Halen vermeye devam etmektedir. İsveç'in en büyük destek verdiği örgütlerden bir tanesi de Fethullah Gülen örgütüdür.
Bugün halen daha kaynak aktarmaktadır, ev sahipliği yapmaktadır. Bununla beraber yüce dinimize, kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırıları, saygısızlıkları adeta göz yummuş, destek olmuş, onları koruma altına almış. Bunun da ötesinde bir de son zamanda Sayın Cumhurbaşkanımıza da yapılan saldırılara ve saygısızlıklara göz yummuş. İsveç'in NATO'ya katılım protokolünün uygun bulunduğuna ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na geldiğinde daha önce de ifade ettiğimiz gibi şimdi de söylüyoruz, Yeniden Refah Partisi olarak İsveç'in NATO'ya girişine hayır oyu vereceğiz. İsveç'i bu haliyle NATO'da görmek istemiyoruz. Şimdi inşallah biraz evvel de söylediğim gibi sözlerimizi noktaladıktan sonra Van Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, Uşak İl Belediye Başkanı adayımız ve Bartın İl Belediye Başkanı adaylarımızı inşallah ilan edeceğiz. Cenab-ı Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Pazartesi günü de altmışa yakın ilçe ve belde belediye başkan adaylarımızı inşallah ilan etmiş olacağız. Yine bugün siyasi partilerden katılımlar var. İnşallah onları da burada rozetlerini takacağız. Kendilerine şimdiden aramıza hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bir kez daha değerli il başkanlarımıza, basın mensuplarımıza katılımlarından dolayı teşekkürler ediyorum. Değerli genel başkan yardımcılarımıza da teşekkürler ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Sorular, sorular, sorular.
Evet. Tabii sorular varsa kısaca onları da alıp sonra adaylarımızı inşallah davet edelim. Buyurun.
Sayın Genel Başkan, yerel seçime kısa bir süre kaldı. Sizin de seçim çalışmalarınız hızla ilerliyor. Geçtiğimiz haftalarda da Cumhurbaşkanı ile bir araya gelmiştiniz. Ardından heyetler arasında da bir görüşme oldu AK Parti ile ittifak konusunda. Ancak e, görüşmelerin ardından herhangi bir açıklama yapılmadı. E, yarın da AK Parti İstanbul adayını açıklayacak. İki parti arasındaki e, ittifak süreci hangi aşamada? Bir diğer konuda şey, bugüne kadar yapılan görüşmelerde Refah Partisi'nin istekleri masaya geldi mi? Geldiyse AK Parti'nin tutumu ne yöndeydi?
Tabii bu görüşmeler iki görüşme halinde bugüne kadar gerçekleştirildi. Bir tanesi de en son dün akşam gerçekleştirildi. AK Parti heyeti genel merkezimize ziyarette bulundu. Önceki görüşmede de bizim heyetimiz AK Parti Genel Merkezi'ne gitmişlerdi. Şimdi pazartesi günü son bir görüşme yapılmış olacak ve pazartesi günü artık durum netleşmiş olacak. İnşallah pazartesi günü bunu ifade ederiz. Ancak tabii şunu ifade etmek istiyorum. Bizim buradaki hedefimiz sadece Ankara, İstanbul ve İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde bir ittifak noktasındadır. Yani bizim burada herhangi bir ittifak olması halinde dahi herhangi bir ilimizi, ilçemizi buralar dışında etkilememektedir. Bütün dört yüz elli beldede, dokuz yüz ilçede ve diğer illerimizde tamamen belediye meclislerinde, il genel meclislerinde kendi adaylarımızla, kendi logomuzla seçimlere gireceğiz. Bundan zaten bir değişiklik olması söz konusu değil. Bugüne kadar ilan ettiğimiz iki yüzün üzerinde adayımızın devam edeceği açık bir şekilde ortada. Bunlardan bir geri dönüş olması söz konusu değil. Pazartesi günü netleştiğinde sadece Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için bir işbirliği olur mu olmaz mı onun netleşmesi söz konusu olacak. Dediğim gibi pazartesi günü artık son nokta inşallah konulmuş olacak. Ülkemiz için, milletimiz için hayırlı adımlar atmayı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Eğer bir anlaşma söz konusu olmazsa bizim Ankara, İstanbul, İzmir'de de belediye başkan adaylarımızla Büyükşehir'de seçimlere gireceğiz. Bu konuda da hazırlıklarımız var. Bunu ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Başka bir soru yoksa inşallah tamamlayalım. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı olsun inşallah. Adaylarımızı hayırlı olsun. Öyle mi? He. Öyle mi? Evet.